Değerli kıymetli sanatsever dostlar, telefonum suya düştü. Ee, hemen elimle sudan çıkardım ve e, telefonun ön camını sildim. Telefonu ters e, yatırıp tost makinesinin üzerine koydum. Tost makinesini önce üçe kadar açtım. E, tost makinesi ısındıktan sonra ayarını değerli kıymetli canlar e, kaça aldım bir bakayım şöyle bir. E, bire aldım kıymetli canlar. Birden çok hafif daha kıstım. Kıstıktan sonra bir maşa koydum tost makinesinin üstüne ve peçeteyi de koydum ki e, telefonumuz çünkü suya düştü. Herhangi bir maşaya herhangi bir e, pislik falan gelmesin diye. E, o yüzden kıymetli canlar peçetenin üstüne de telefonu koydum. E, şu anda telefonumuz değerli kıymetli canlar ısınıyor. Neden ısınıyor? Kuruması için ısınıyor. İnşallah telefonumuz çalışacaktır kıymetli canlar. E, telefonumu kuruduktan sonra bir daha açarken bakarız. İnşallah çalışır kıymetli canlar. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım telefonumuz çalışacak mı? Evet değerli kıymetli can dostlar, telefonumuzu tekrar kontrol edelim. Bakalım suları falan kurumuş mu? Evet, suları falan kurumuş. Ee, telefonumuzun arkası da kırıldı bu arada. Evet değerli kıymetli canlar, telefonunu biz durup dururken kırmadık zaten. Hemen bir açalım bakalım çalışıyor mu kıymetli canlar. Tost makinesi çok sıcak. Hadi bismillah. İnşallah açılır. İnşallah açılır. Şu ana kadar açılmadı. Bir daha basalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açıl diyoruz. Maalesef açılmadı kıymetli canlar. Bir daha basalım. Açılmadı. Açılmadı kıymetli canlar. Evet değerli kıymetli can dostlar, telefonumuz kısık tost makinasında ısındı ama bilmiyorum kurudu mu kurumadı mı kıymetli canlar. İnşallah açılır. Basalım bakalım değerli kıymetli can dostlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi açılsın. Evet, şu ana kadar bir ses yok. Evet, açılmadı. Bir de şarja koyalım buna bakalım değerli canlar. Değerli kıymetli altın kalp izleyenleri, telefonumuz suya düşmüştü ve suya düştüğü gibi elimizi hemen suya daldırdık. Telefonumuzu çıkardık. Islanan telefonumuzu bir havlu yardımıyla, kağıt havlu yardımıyla kuruladık. Kuruladıktan sonra götürdük tost makinasının üzerine bir maşa, maşanın üzerine bir hav-, peçete, peçetenin üzerine de telefonumuzu koyduk kıymetli canlar. En kısık ateşte yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar kurumasını bekledik ve telefonumuz kurumuş gibi oldu. Telefonumuzun açma kapatma düğmesine bastık, çalışmadı. İkinci sefer yine bastık, e, aradan bir saat sonra yine çalışmadı. yirmi dört saat geçtikten sonra şimdi telefonumuzun tekrar açma kapama düğmesine basacağız. İnşallah çalışır kıymetli canlar. İnşallah ekran görüntüsü gelir. Telefonumuzu kullanabiliriz kıymetli canlar. Hadi bismillah diyoruz. Hep birlikte telefonumuzu çalıştıralım bakalım çalışacak mı? Erken teşhis hayat gerçekten kurtarıyor muymuş? Bir telefonla öğrenelim kıymetli canlar.
Evet, telefonunu açma kapama düğmesine bastık. Bekliyoruz. İnşallah ekran görüntüsü gelir. Bu telefonu yeniden kullanabiliriz kıymetli canlar. Evet, telefon açılıyor gibi. Hiç böyle bu şekilde bastık, açılmamıştı çünkü. Herhangi bir telefoncuya da götürmedim kıymetli canlar. Pili bitmiştir diye düşünüyordum götürmeyi ama götürmedim kıymetli canlar. Şu an açılıyor gibi. Evet, telefon e, şifre soruyor. Bu ne demektir kıymetli canlar? Demek ki telefonumuz kendine gelmiş demektir. Evet kıymetli canlar, görmüş olduğunuz gibi ekran görüntüleri de geldi. Hemen uygulamalardan Facebook'a tıklayalım, bakalım giriş yapacak mı? Evet kıymetli canlar, telefon kendine geldi. Görmüş olduğunuz gibi kıymetli canlar, erken teşhis hayat kurtarır. Nasıl kurtarıyor? Hızlı olursak, hızlı bir e, ilk yardım yaparsak insanın hayatını kurtarırız. Hızlı bir e, davranışta elektronik olan telefonumuzun ne yaptık? E, çöpe gitmesini önledik. Tekrardan bu telefonu yeniden kullanacağız. Arka kapağı zarar gördü. Arka kapağını da inşallah telefoncuya gidip yaptıracağız kıymetli canlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutma, unutmayın sevgili dostlar. Yeni videolarla karşınızda olacağız.